Evet, ses kısalım. Selam arkadaşlar. Yeni modla ve yeni karakter Berry ile sizinleyiz. Sesim geliyor mu? Tamam. Burada bir sürü bir şey biriktirdim. <laughs> Burada da biriktirdim. Hepsini tanıtacağım. Şimdi önce buradan alalım. Buradan başlayalım. Evet. Aga be. Nita'ya çıktı. Bu ne be? Destansı al işte. Evet. Ya güzel bir şey çıkmıyor mu ya? Bastım. Bir daha bastım. Yok, çıkmıyor. Olsun. Karakteri güçlendirelim.
Rainbows and mayhem! Let's melt your hopes.
sekiz yüz mü? What? Ama ilk kez gördüm. Berry'i şeye yapacağım. Hem de aslında ben altınım. Nereden göstereyim? Hem de bu benim uyucu şeyim. Bakın. Aa yok. Nerede? Ha bak buradayım. En yüksek altın. Altın birim. Aslında. Neyse ben size bir kod göstereceğim. Nasıl okunuyorsa zaten. Nerede? Aa gitti mi? Neyse ben buradan okudum. Arkadaş olarak, olarak eklemek için tava diyor. Bu da. Bunu yapın. Sizi bekliyorum. Okuttuysanız tamamdır. Uhu. Lan. Du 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 du. Hemen de dönüyor. Küstün mü bana? Aa bak çok iyi oldu. De video dışında bir tane karakter çıktı. Bilmiyorum ne nasıl okunuyorsa zaten bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Bot Shelly. Adam akıllı bir şey. Ama bak altına kıvalım. Altı kıvalım. Bu. Allah can yenilemem lazım. Donunda dondurmalar can yeniliyor. Ben dört tane mi attım?
Time to turn that frown.
Nasıl geldi? Bir saniye, bunu can yenileyebilir miyim? Yok.
Art is pain. Sound.
Sizin gibi beceriksizler ben ne yapacağım?
Here comes the big boom.
Sweet and sour candy is my
Oh! Sevmedim. Canlar nasıl gidiyor? Katı kutu.
Great. Time for
Bitches.
a sweet and sour chaos.
Canım mı? Hemen abicim bana siz.
Oh,
Hoppa. Koydum mu koymuşum inşallah. Oo, onlar altmış beş bize seksen iki bir.
very nice. Sweet and sour candy is my
Viniko. Niye? Hop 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 hop.
sparkle. Always, always self. Here comes an extra scoop.
O gidiyor yine. Ben emoji atmayı çok seviyorum bu arada.
Fair hour candy is my horse.
Niye o hayat diyor? Bekle kendimin canını yenileyim ya, o önemli. Onu yapayım. Bunlar ölecek belli. Alın iyileşin. Al iyileş. Uy, uy, uy. Sonsuz can. Yaşadım. Yıldız
Chaos we find. Ain't no valley low enough.
Yeni karakter de böyleydi. Her şey bana ne çıkmıştı? Aa da bu, bu video. Neyse. Kalan paramla bunu bir yükselteyim. Bunu da yapın.
Sloppy delights are gonna give you the fright.
Ne diyorsun ablacı? Tana. Neyse boşver. Oha, aynı şey neyse. Belki yorumlara bilgilendirme şeyler yazabilirsiniz. Lan bir dur. Bunu burada deneyelim. Şansa bak, onda da bu çıktı. Oo adam elmas.
Pain dealer, soul stealer.
Elmas üç.
I smell suffering, and I
Elmas üç. Bu da aynı ama can yenileme. Her edit ball. Edit lo. Edit call. Mesela ben bunu atsam ne oluyor?
I will make
Attım. Bitiş komutu. Evet, zehirliyor bir de bu.
hearing people's fears.
Kural üç. <laughs> Kural otuz bir.
My ears, and I like
Ay gidiyor. Şey.
Hayır. Ne yapıyorsun sen? Oğlum dumandan önümü göremiyorum. Hayır. Oh! Bekle. Bekle oğlum, sen göreceksin.
Please, tell me your life story.
Nasıl ıskalıyorum lan ben? Diyor ki.
Another dream crushed. My mini.
Oo ama.
Please, tell me your life story.
Ay öldük.
The ending.
Ölmedik.
No suffering, and I like it.
İkimiz de kendi ultilerimizi ısladık. Hayır. Hayır. Bir Aga bu zor bir karakter herhalde.
And I like it.
Bilmiyorum ki. Neyse. Şeyini de görmüş olduk.
Pain dealer, soul stealer.
Ben bir Spike kralımı alayım ben. Yeah. Kafası yanıyor. En güzel bu ya. Bu ne? Kağıt. Bu ne oğlum? Bleh. Sakura Spike. Robo Spike. Bak. Tek iki tane mi efekti var? Bir. Bak bir. İki. Bir de üç. Bunun şeyinin efektlerini görüyorum. Evet. Evet. Ya bu saf altının şey boş. Bak bu da boş. Buna on bin lira vereceksin ne olacaksın? Boş. Boş. Ne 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 ne.
Rainbringer!
Arkadaşlar bu özel şey var mı?
I'm the queen of mean.
Evet var. Üf. Sıçıktan çıkmıyor. Ne? He, bunun renklerli. Üf, bu ne?
Tell me your life story. I'll add the ending.
Bakın.
Rainbringer!
Vay. Çok güzelmiş. Bir de bu kadar olsun. Kısa oldu biraz olsun ya. Kutular geldiği gibi direkt yükleyeceğim. Direkt yayınlayacağım. Hadi görüşürüz.